Hutbeye çıkmıyoruz. E o zaman biz rahatız Serdar Bey. Hayır. Agacım, çağ öyle bir çağ olmuş ki güzel taraflarımızı, yaşadığımız güzel şeyleri insanların gözüne gözüne sokmayı marifet zannediyor. Eskiler böyle değilmiş. İyi bir şeye sahip olurlarsa onu sağda solda anlatmazlarmış. Güzel bir yere giderlerse ondan çok bahsetmezlermiş. Bir bir şey alırlarsa onu çok dile dökmezlermiş. Bir bir şey görürler yer. Yani kendilerine lütfedilen nimetleri başkasının gözüne sokmazlarmış. Bunun haset edeni olur, bunun efendim uğraşanı olur, bunun fesat edeni olur, fitne edeni. Bir sürü sebep var. Göze göze sokmazlarmış. Ama yaşadığımız çağ öyle değil. Göster diyor. Arabanı da göster. Yüzüğünü de göster. Bileziğini de göster. Gittiğin tatil yaptığın yeri de göster. Oturduğun mekanı da, onu da, bunu da. İşte bak, vaiz değiliz ama bizim de başka başka nimetlerle çevrildiğimiz belli. E o zaman bu nimetleri de insanın gözüne sokmamak lazım. O ne demek? Ya abicim adam harika omuzlar var böyle. La o zaman o omuzları o kadar gösterecek kıyafet giyme. Tamam, azıcık geniş giy. Buna kadar. Efendim çok güzel bir evin var. La o evin bahçesinde şurada burada fotoğraf çekip Instagram'da paylaşma. Efendim dünyalar tatlısı bir yavrucağın var. Sağda solda onun fotoğraflarını filan yapma. Aldın aileni, çok güzel bir yere gittin. Mutlu bir aile fotoğrafı. Agacım bu mutluluğu bir başkası görse ne olur, görmese ne olur? O an birisi ah diyebilir ya. O mutluluğa hasrettir. Yoktur öyle bir şey. Ah benim de olsaydı der. Eve gelirsin, fotoğrafı paylaştıktan beş dakika sonra geçmiş olsun. Sen öyle yaptın, ben böyle yaptım, sus sen yapmadın, ben öyle yapmıştım, öyle böyle. Yapmamak lazım. Yani diyor ki ayıplı verilen nimetleri takdim ederken insanlara gösterirken birazcık ayıplı göster. Anlatabiliyor muyum? Benim çok olur. Mesela sevdiğim arkadaşlar vardır. Eşiyle beraber arkadaş yerlerinde de durmuyorlar. Bir gün o şehirdeler, öbür gün öbür şehirdeler. Buradan çektik, şuradan da çektik, şurada da vardık, burada da vardık. Lan bu kadar paylaşmayın o. İkisinde de böyle kız böyle bakıyor. Elsa'nın Aragon'a baktığı gibi bakıyor olana böyle. Lan muhabbete bak. De bunları paylaşmayın, nazar değer. Bir şey olmaz abi, biz okuyup üfleyip paylaşıyoruz. La hem oku hem üfle hem paylaşma. <laughs> Böyle bir şey. Neyse. Çok uzattık erenler.